Gel tamam, Perga'yı da anlatabilirim. Al şunu. Tamam, sen. Renkli olanlar arı ekmeği, perga arı ekmeği olarak geçiyor. Arılar tabiattan e, çiçek özlerini toplayarak ayaklarında şöyle polen tuzaklı aslında kovanlarımız ama bu şekilde getirip bunun içinde depoluyorlar. Kendi enzim ve salgılarını katarak daha zengin bir yiyecek haline geliyor. Ya bu olmazsa arılar olmaz. Bunlar arıların e, yiyecekleridir. Balla budur. E, yavrularını ve kendilerinin beslendikleri e, muazzam bir şekilde protein içerir. Bir çay kaşığı kadar bir kilo ete eşdeğer vücuda protein geçer. Bunun üretimini yapmak için makinesi var. Çıkmış hali de bu şekil oluyor. E, aldıktan sonra buzdolabında muhafaza ediyoruz. E, günde on on iki tane e, yetişkinler için, çocuklar için de günde beş altı tane yeterlidir. Arı ekmek arının ve tabiatın ham maddesi. Yani arı ekmeği olmazsa arı olmaz.
Hı hı.
Ee, arılar çiçeklerin bitki özlerinden işte topladıkları polenleri ayaklarında kovanlarına getirerek e, kendi enzim ve salgılarını katarak muazzam bir e, yiyecek haline getiriyorlar.
Hı hı.
İçinde yaklaşık yirmi iki yirmi üç aminik asit barındıran, vücuda birçok proteinden fazla, örnek veriyorum bir kilo etten bir çay kaşığı kadar arı ekmeği yediğimiz zaman vücuda protein geçebiliyor.
Hı hı.
Vücudun birçok hastalığına karşı mesela şöyle düşünelim. Akciğer rahatsızlığı olsun, prostat rahatsızlığı olsun, eklem ağrıları olsun. Çünkü içinde çok muazzam bir kolajen madde barındırıyor.
Hı hı.
üç bin lira civarında kilosu.
Hı hı.
Ama e, yine aynı arı sütünde olduğu gibi birkaç yıl öncesine gittiğimiz zaman e, Türkiye'de maalesef bunun üretimi yapılmıyordu, çöp oluyordu.
Hı hı. Hı hı.
Ama son abi birkaç yıldır üretimi yerli arıcılarımız yapıyorlar ve e, insanlar için de çok gerçekten faydalı bir yiyecek.
Hı hı.
İşte mesela bir bakıma da baktığınız zaman çocukların gelişimi için, e, diyet yapan insanlar için de önerebiliriz.
Hı hı.
Yani bir şifa deposu anlatmakla bitmez. Yani birçok çiçekten gelen e, Üründen bahsediyoruz. Mesela şöyle diyelim, kitabımız Kur'an-ı Kerim'de de geçmekte mesela Nahl suresi bal arısı demek. Mesela altmış sekiz altmış dokuzuncu ayette zaten Rabbim arı ile ilgili e, biz insanlara şifa olduğunu, işte orada o iki ayette zaten e, Nahl suresi bal arısı demektir artı. Orada zaten bize bunun şifa olduğunu anlatıyor ve biz bunu e, biraz e, araştırırsak arıyla ilgili, işte arı ürünleriyle ilgili e, yani muazzam bilgilere ulaşırız. Ben bir arı sevdalısıyım. Yani herkese doğal bal yemeye tavsiye ederim. Şu an bir oğul atımı, arı oğul attı şu şekilde. Ee, İlk oğul atımında kovanı yaşlı kraliçe terk ediyor. Saldığı kokunun sayesinde arılar e, onun kokusuyla kraliçe diyelim geldi şuraya konduysa komple gelip orayı sarıyorlar. E, yeni bir aile oluşturuyorlar. Aslında saldırmazlar. Yani şöyle dokunabilirsiniz, tamam mı? Küçük arıcı da dokunabiliyor.